Sosyal hak istiyoruz. Yılda en az 2 prim veyahut da 2 ikramiye.
Dilovası ilçesinde organize sanayi bölgesinde bulunan fabrika işçileri düşük ücrete ve çalışma koşullarının iyileştirilmesi talebiyle eylemde bulundu.
Yazılı, yazılı. Evet, hepsi yazılı olsun. Bizim karşımıza artık kendileri bir şartla gelmeyecek, biz şartımızı sunacağız.
Yazılı istiyor. Yazılı kesinlikle bir şey istemiyor. Şunu da özellikle belirteyim. Burada herhangi bir arkadaşın çıkışını tehdit veya aranızda kafaları kesin.
Kesinlikle. Öyle bir şey olursa yine tepkimizi veririz.
Evet.
Onun da karşısındayız. Aynen öyle.
Bundan önceki dönemde böyle yaptılar hatırlıyorsanız. Arkadaşın kafasını kestiler.
Bu yola da başvurmasın.
Artık o yok.
O yola başvururlarsa zaten
Artık o yok.
Yani şöyle söyleyeyim.
Artık o yok yani. Kimseyi yemesinler.
Bak Süleyman abi.
İşçiler, işveren temsilcileriyle görüşerek ücretlerinin iyileştirilmesini istedi. İşçiler adına işveren temsilcisine isteklerini sıralayan bir işçi, zammı kabul etmiyoruz, sosyal hak istiyoruz. Yılda en az 2 prim veya 2 ikramiye istiyoruz, dedi. İşçiler taleplerini sıralarken aralarından da kimsenin işten çıkarılmamasını, buna tepki vereceklerini söyledi. İşçiler bundan önceki dönemde buna başvurulduğunu, yeniden yapılmaması istendi.